Pasifik teknolojiye bakıyoruz arkadaşlar. 3 günlükte trendi pozitif. Spekülatif hareketleri çok oldu biliyorsunuz. Aşağıda destek 61 lira, yukarıda direnç 92 lira, daha sonra 111 lira, 127 lira ve 147, 142 lira major direnç olarak karşımıza çıkacak 142 lira arkadaşlar. Daha sonrasında da tepesi olan 193 liralar var arkadaşlar. Akabinde ve sonrası 274 liralara kadar uzanabilir orta vade. Arkadaşlar uzun vade Fibo'nun sonu 619 lira görünüyor. Onu söyleyeyim. Tabi gider mi bilinmez. Yatırım tavsiyesi değil anlattıklarımın hiçbiri. Bunlar bir teknik analizden ibaret arkadaşlar. Ve beklentilerle ilgili de drone projesi var zaten biliyorsunuz. Drone taksi olayı. Gelecekte savunma sanayi teknolojileriyle de bunların birleşebileceğini düşünüyorum. Bu benim öngörüm. Bildiğim bir şey yok. Onu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kişisel yani fikir yürütmem. Hatta yani geleceğin dronları ve silahlandırılmaları sonucu birçok drone aniden silaha dönüşebiliyor biliyorsunuz. Zaten özel kanunlar da var bu konularla ilgili. Yani geleceği var yani. Onu söyleyeyim size. Ama yani geleceğinin gerçeğe dönüşmesi için de hangi teknolojileri kullanıyor? Gerçekten paraya dönüştürebiliyor mu? Bilançonun yani borsanın yakıtı bilançodur arkadaşlar. Bilançoda ne oluyor? Ne bitebiliyor? Beklentiler dönüştükçe de gerçekleştikçe de güven sağladıkça da ivmelenerek hareketler devam eder. Tabii ki yatırımlar da önemlidir. Kısaca bildiklerim de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Zaten dirençleri, destekleri verdim. 3 günlükte trend pozitif. Yani biraz daha videoda kısa zamanda shorts videosu ama biraz daha bakalım. 5 günlükte ne durumda? 5 günlükte de trend pozitif arkadaşlar. Şöyle bir 6 günlükte bakalım. 6 günlükte zaten pozitif. Yani zikzaklar devam edip duruyor. Zaten yeni arz olmuş bir şirket. Yani uzun yıllar geçmişi yok borsada. 3 günlükte biz kalalım şimdilik. Bu şekilde arkadaşlar. Stokastik RSI da yukarı doğru hareket yapmak istiyor görüyorsunuz. Artık dipte. Zaten bir bayrak formasyonu da var. Onu da söyleyeyim yani şurada. Bakacak olursanız şöyle bir ciddi bir bayrak formasyonu da var şurada. 3 günlükte baktığım için böyle rahat görebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.